Bize bir X atomu vermiş e, ve bunun kütle numarası yetmiş üç olarak verilmiş. Atomuna ait X bir artı X iki artı X iki eksi X üç eksi iyonlarının nötron sayılarının toplamı, yani toplam nötron sayısı yüz altmış olduğuna göre bu iyonların elektron sayılarının toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar dikkat edersem bu e, atomlarımız aynı elemente ait atomlar olduğu için hepsinin nötron sayıları ne olacaktır? Aynı olacaktır. Yani bunun nötron sayısı neyse bunun da ne, bunun da ne, bunun da nedir? Pardon, şöyle geri alalım. Ee, bunun da ne olacaktır? Tekrar edecek olursak görüldüğü üzere arkadaşlar bu atomlarımızın hepsi aynı elemente ait. Hepsi X elementine, X atomuna aittir. Ee, dolayısıyla X atomuna ait ise bu atomların tamamının nötron sayılarının aynı olacaktır. O halde arkadaşlar dört tane atomumuz var burada. Demek ki dört N kaça eşit olacaktır bu durumda? yüz altmışa eşit olacak. Çünkü sorunun içerisinde bize yüz altmış olduğunu vermiş. Bu durumda dört N eşittir yüz altmış, N eşittir buradan kırk olarak bulunacaktır. Şimdi peki ben nötron sayılarını kırk olarak buldum. Hepsini yerine yazıyorum. kırk, kırk, kırk ve kırk. Buna göre artık işlemimi yapacağım arkadaşlar. Bize e, bu X atomunun aynı zamanda kütle numaralarının e, yetmiş üç olduğunu vermiş. Her birinin yetmiş üç olacaktır o halde arkadaşlar. Şöyle yapalım. Her birinin yetmiş, yetmiş üç olacak. Neden yetmiş üç oluyor? Çünkü arkadaşlar bu aynı e, atoma ait bir, e, daha doğrusu aynı elemente ait atomlardır bunlar. Yani e, bu ne demektir? Bunların aynı zamanda proton ve nötron sayılarının aynı olması demektir. Dolayısıyla arkadaşlar yetmiş üçten kırkı çıkardığımız zaman hepsinin proton sayısı ne olacaktır? otuz üç olarak bulunacaktır. Buradan elektron sayılarına geçiş yapacağım. E, artı bir ile neyi toplarsam otuz üç olur? otuz ikiyi toplarsam, artı iki ile neyi toplarsam otuz üç olur? otuz biri toplarsam arkadaşlar, eksi iki ile neyi toplarsam otuz üç olur? E, otuz beş ile toplarsam, yine eksi üç ile neyi toplarsam otuz üç olur? otuz altıyı toplarsam. Bize ne diyor? Elektron sayılarının toplamını e, sormuş. Elektron sayıları arkadaşlar tek tek toplayacağım. otuz iki artı otuz bir artı otuz beş artı otuz altı diyeceğim. Ve buradan da topladığımız zaman tüm elektron sayımız yüz otuz dört olarak bulunacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Proton sayısı ve elektron sayısına ait bir grafik verilmiş. Yukarıdaki grafikte verilen iyon oluşumunda hangileri kesinlikle endotermiktir? Öncelikle arkadaşlar elektron, şimdi proton sayıları değişmiyor. Çünkü proton sayısı değişse atom değişmiş olacaktır. Görüldüğü üzere proton sayısı mesela Üçüncü ifade için, ikinci ifade için, birinci ifade için, pardon üçüncü ifade için hepsi için proton sayısı aynıdır. Değişen burada elektron sayısı. Öncelikle bire bakalım arkadaşlar. bire baktığımız zaman yönümüz bu tarafa. Elektron sayımız ne oluyor? Artıyor. Değil mi? Elektron sayısı artıyor. Elektron sayısının artması demek ne demektir? Elektron sayısı artıyorsa demek ki dışarıdan elektron alıyor bu. Dışarıdan elektron alırsa dışarıya ne vermesi lazım? Bunun bir enerji vermesi lazım, değil mi? Enerji vermesi lazım. Demek ki arkadaşlar enerji verecekse bu, bunun ne olması lazım? Egzotermik olması lazım. O halde birincisi ne olacaktır? Egzo. Şöyle egzo olacaktır. Birincisi egzotermik olacaktır. İkiye bakalım. İkimiz de bu. E, dikkat edersek arkadaşlar elektron sayımız şuradayken ne yapıyor? Azalıyor. Değil mi? Elektron sayımız azalıyor. Elektron sayısının azalması demek arkadaşlar dışarıya elektron vermesi demektir. Dışarıya elektron veriyorsa e, ne yapması lazım? Dışarıdan bir enerji alması lazım. Dışarıdan enerji alıyorsam bu nedir? Endotermiktir. O halde arkadaşlar şu ne olacaktır? Endo olacaktır. Bu endotermik olacaktır. Gelelim şuna arkadaşlar. Yine bunun yönü bu tarafa. Yani aynen ikide olduğu gibi dışarıdan ne yapıyor? Şu şekilde elektron sayısını dışarıya veriyor. Elektronu dışarıya veriyorsa demek ki bunun dışarıdan enerji alması gerekir. E o halde dışarıdan enerji alması da bunun endotermik olduğunu gösterir. O halde iki, iki ve üç endo olacaktır. Birincisi ise egzo olacaktır. Zaten bize endotermik olanı sormuş. Demek ki iki ve üç egzo, endo olacaktır. Ayrıca arkadaşlar katyon oluşumu endodur. Katyon oluşumunda elektron ne yapılıyor? Veriliyor. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olacaktır. Bu grafiğimize bakalım. Bu grafiğimizde proton sayısı ve elektron sayısı grafiğidir. Bize burada X, Y, Z tanecikleri verilmiş. Hemen karşılaştırmamızı yapalım. A şıkkında diyor ki X ve Y tanecikleri nötrdür diyor. Nötr olması için proton sayısının elektron sayısına eşit olması lazım. X taneciğimize bakalım. X'in arkadaşlar proton sayısına bakıyorum ne? Elektron sayısına bakıyorum ne? O halde arkadaşlar X nedir? Nötrdür. Y'ye bakalım. Y'nin proton sayısı M, elektron sayısı M'dir arkadaşlar. Dolayısıyla e, Y atomumuz da nötrdür. O halde A şıkkı doğrudur. Gelelim B şıkkına. Z taneciği anyondur demiş. Z'ye bakacak olursak arkadaşlar Z taneciği M iken e, N e, elektron sayısı da nedir? M'dir. Burada arkadaşlar şurada görüldüğü üzere N M'den büyüktür değil mi? Şöyle N büyüktür M görüldüğü üzere.
Yani N büyüktür M dediği şey nedir aslında? Elektron sayısı değil mi? Z için elektron sayısı e, proton sayısından büyüktür. Elektron sayısının proton sayısından büyük ise arkadaşlar bu ne olacaktır? Bir anyon olacaktır. Hemen şöyle örneğimizi verelim. Şöyle elektronumuz pardon protonumuz on iken elektronumuz ne olacaktır? Şu şekilde on bir olacaktır. Eksi bir olsun mesela. Görüldüğü üzere elektron sayımız on bir, proton sayımız on. Dolayısıyla elektron bölü proton olduğu zaman ne oluyor? Anyon oluyor. Peki Z'de bu sağlıyor mu? Evet. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur arkadaşlar. Z taneciği anyondur. Y ve Z aynı elementin tanecikleridir. Aynı elementin tanecikleri olması için arkadaşlar bunların proton sayılarının aynı olması lazım. O halde Y ve Z'nin proton sayılarına bakıyorum. E, proton sayısı Y'nin M'dir arkadaşlar. Z'ye baktığım zaman Z'nin de proton sayısı M'dir. O halde bu ikisinin proton sayıları aynı olduğu için bu iki tanecikler e, aynı elemente ait taneciklerdir. Dolayısıyla C seçeneğimiz de doğrudur. Yine sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki X ve Z tanecikleri eşit sayıda negatif tanecikler içerir. Arkadaşlar e, negatif sayısı, negatif tanecik demek aslında elektron sayısı demektir. E, arkadaşlar burada baktığımız zaman X'in proton sayısı ne? Nötron sayısı da nedir arkadaşlar? Pardon, elektron sayısı da nedir? Z'nin ise arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman proton sayısı M, elektron sayısı sayısı ise N'dir. Peki negatif yüklü taneciğin demek e, elektron sayısı demektir. İkisinin de elektron sayısı N'ye eşit olduğu için eşit sayıda eksi tanecik içereceklerdir. Bu ifademiz de doğrudur. E'ye baktığımız zaman diyor ki Y, Z tepkimesinin toplam tanecik sayısı azalır demiş. Yani Y'den Z'ye dönüşürken bu tepkime sonucunda toplam tanecik sayısı azalır. Şimdi toplam tanecik sayısına bakarken ben neye bakıyorum? Protona, elektrona ve nötrona diyorum. Dönüşüm sırasında arkadaşlar protonda ve nötronda herhangi bir değişim olmaz. Bakacağım şey elektron olacaktır. Öncelikle arkadaşlar Y'nin proton sayısı M'dir, elektron sayısı da M'dir. Z'nin ise proton sayısı M, nötron, e, elektron sayısı N'dir arkadaşlar. Grafikten verilmiş. Peki arkadaşlar grafikten demin de söylediğimiz gibi N M'den büyüktür grafiğe baktığımız zaman N M'den büyüktür. Mesela burası beş iken atıyorum. Burası ne olacaktır? altı olacaktır. Elektron sayısı artıyor mu? Artıyor. O halde elektron sayısı arttığı için toplam tanecik sayımız azalmayacaktır, artacaktır. Dolayısıyla E seçeneğimiz yanlıştır.
Şimdi bu graf, bu böyle bir soru sorulmuş. Demiş ki proton sayısı, nötron sayısı, elektron sayısı yine birinci, ikinci ve üçüncü e, şeklimiz verilmiş. Diyor ki üçgenlerden hangileri bir anyonu temsil eder? Arkadaşlar anyonun temsil etmesi demek e, ne demektir? Proton sayısı, e, nötron sayısı ve elektron sayısına bakacağım. Öncelikle arkadaşlar birinciye baktığımız zaman proton sayısı nedir? Şu şekilde altmış. Elektron sayısı altmış ve nötron sayısı da altmıştır. Görüldüğü üzere demek ki e, bu nedir? Nötr bir atomdur. Geliyorum ikinciye arkadaşlar. İkincisine baktığım zaman proton sayısı bu hipotenüs olduğu için pardon elektron sayısı ne olacaktır? Büyük olacaktır. Değil mi? Yani elektron sayısı burada doksanı görüyor. Açı olarak baktığımız zaman e, nötron sayısı kırk beşi görecek. E, yine proton sayısı kırk beşi görüyor. O halde şunu söylüyorum. Elektron sayısı büyüktür. Proton sayısı eşittir nötron sayısı. Bu nasıl olabilir? Örneğin arkadaşlar X bir eksi taneciğine bakalım. Bunlar e, proton sayısı ve nötron sayısı eşit olsun mesela ona on olsun. Ama elektron sayısı büyük olacak. Elektron sayısı on bir olsun. O halde arkadaşlar bunun ne olması lazım? Bir anyon olması lazım. Eksi bir ile on biri topladığım zaman on olacak. Dolayısıyla ikinci ifadem nedir arkadaşlar? Anyondur. Bu nötrdür. Bu anyondur. Bize zaten neyi soruyor? Anyon soruyor. O halde ikincisi anyondur. üçe bakalım arkadaşlar. üçte elektron sayısı şöyle diyelim. Proton sayısı bir kere doksanı gördüğü için proton sayısı büyüktür diyeceğim. Ondan sonra bakıyorum elektron sayısı kaçı görüyor burada? altmışı görüyor. Dolayısıyla elektron sayısı ondan küçük ama nötron sayısından büyüktür. Neden? Çünkü nötron sayısı da otuzu görüyor. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar buna da bir örnek şöyle e, buna göre yapalım. Şöyle öncelikle proton sayısı on olsun. E, elektron sayısı, proton sayısı e, şöyle nötron sayısı en küçük olacakmış. Mesela burası sekiz olsun şöyle. Buraya on bir yazmışız ama yanlış. Daha sonra proton sayısı elektron sayısından büyük olacakmış. Mesela buraya ben dokuz yazıyorum arkadaşlar. dokuzda ben neyi toplarsam onu eşit olacaktır. Artı bir toplarsam ona eşit olacaktır. O halde bu arkadaşlar ne olur? Katyon olur. Dolayısıyla bize anyonu soruyor. Dolayısıyla yalnız iki olacak cevabımız. Diğer sorumuza bakalım. Atom ve iyonlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Atom numarası proton sayısına eşittir. Atom numarası proton sayısına eşittir arkadaşlar. Atomlar elektron vererek artı yüklü hale gelirler. Nötr atomda elektron sayısı proton sayısına eşittir. Nükleon sayısı proton ve nötron sayılarının toplamına eşittir. Bunlar doğrudur arkadaşlar. C'ye baktığımız zaman atomlar proton vererek demiş. Arkadaşlar atomlar proton vermez, elektron verir. Dolayısıyla bu ifade direkt yanlış olacaktır zaten. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır.
Bu sorumuza bakalım. Diyor ki proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı taneciklere izotop denir. Doğrudur. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı taneciklere izoton denir. Bu da doğru. Farklı elementlerin e, e, nükleon sayıları aynı taneciklerine izobar denir. E, nükleon sayıları aynı taneciklere biz ne diyoruz? İzobar diyoruz. Şimdi diyor ki birinci, ikinci, üçüncü öncül verilmiş. İzotopların nükleon sayıları farklıdır. Arkadaşlar izotopların proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için zaten e, nükleon sayıları farklı olacaktır. Nükleon sayısı demek proton artı nötron demektir. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. İkiye bakalım. İzobarların nötron sayıları farklıdır. İzobarlarda arkadaşlar e, kütle numaraları aynı, e, atom numaraları farklıdır. E, kütle numaraları aynı, atom numaraları farklıysa bunların nötron sayılarının birbirinden farklı olması lazım. İkinci ifademiz de doğrudur. Üçe bakacaksak izotonların kütle numaraları farklıdır demiş. Arkadaşlar izotonların e, nötron sayıları aynıdır, proton sayıları ve kütle numaraları farklıdır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğrudur. O halde bir, iki ve üç doğru olacaktır.